Wait till I do what I hit you with that do do do.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tren istasyonunu gezeceğiz. Ve arkadaşlar çok garip bir yer açılmış, iki katlı. Ve orası da burası. Ortamı biraz göstermeye çalışacağım. Böyle bakın. Arkadaşlar çok tatlı bir yer gözüküyor. Böyle Toca Boca'nın böyle bir şey yapmasına ben gerçekten çok sevindim. Bu arada beni 33 abone yaptığınız için de çok teşekkür ederim. Hepinize. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben de o sırada içeceğimi içerken ne oluyor be? <laughs> Arkadaşlar korktum ben, tövbe tövbe. İşte biz de burayı gezeceğiz arkadaşlarım. İşte hadi o zaman başlayalım. Şu anda birinci kattayız zaten. Daha sonra sıfırıncı zemin kata ineriz. Burada çok ufak bir oturma yerleri var. Çok tatlı, ben bunları sevdim. Bir de burada şeyleri çağırıyorlar, işte bakıyorlar falan. Burada fotoğraf yeri var. Ben burayı çok sevdim. Bir de arkadaşlar ben az önce içeceğimi buradan aldım. Çok zevkli bir yer ve kafeste. Hatta içeceği de çok tatlı ve şeker. Ve burada bir tane çiçekçi var. Bakın bu çiçekçi de çok tatlı. Ve özellikle çok tatlı bardaklar satıyor. Teşekkürler hanım kızım. Arkadaşlar çok tatlı birisine denk geldik. Evet arkadaşlar, böyle kartlar gösterebilir miyim amca? Evet. Böyle kartlar, kalpli malpli. Sonra burada bir sürü saksıda olan çiçek falan var. Çok güzeller ve burada çeşitli çeşitli çiçek türleri var. Ben bunları çok beğendim. Burada da aynı şekilde şeyler var. Ve burası da bir tane çay ocağı gibi bir yer. Girebilirsiniz. Evet, çay ocağı gibi bir yer. Bakın böyle göstereyim. Gerçekten çok <laughs> değişik. Bu ne be? Tabii. Arkadaşlar bu arada yılbaşı geliyor. Bunun için evimi falan süsleyeceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman hadi aşağı kata inelim. Daha fazla da uzatmadan arkadaşlar çok zevkli. Aslında böyle trenler falan binmek. Hadi bakalım aşağı kata gidelim. Evet arkadaşlar geldim. Çok heyecanlı gibi gözüküyor. Ve çok değişik bir koku var ama yani çok sevdim, heyecanlandım arkadaşlar. Neyse hadi geçelim daha fazla uzatmadan. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe. Neyse arkadaşlar. Ve burada ablamız var bir tane. Arkadaşlar burada çok güzel bir şeyler var ve burada tren rayları var. Eyvah. Düşüyordum. <gasps> Arkadaşlar.
Arkadaşlar aşırı güzel. Bizimle konuşuyor arkadaşlar. Çok güzel. Ben bineceğim. Bakın arkadaşlar burada şey var. Gireyim içeri. Wow, tuvalet falan var. Aşırı güzel. Ben çok beğendim genellikle. Siz de beğendim. Aşırı güzel. Neyse şöyle kapı arkadaşlar. Geçelim. Arkadaşlar burası aşırı güzel. Arkadaşlar kafayı sıyıracağım. Burası çok güzel. Burası birinci yer. Bakın, ay tabii uyudum yanlışlıkla arkadaşlar. Bakın buralarda çok güzel odalar var. Çeşitli çeşitli. Anam çok tatlı. Bir şoför kısmına bakalım. Hadi gidelim. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Evet, sizin yeni açmış olduğunuz şu tren istasyonuna bakacaktık. Tabii ki de bakabilirsiniz. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı gözüküyorlar. Hepsi birbirinden tatlı. Hanımefendi çok teşekkürler. Ve arkadaşlar buradaki hanımefendi de çok güzel bir hanımefendi. Neyse geçelim. Ve arkadaşlar aşırı güzeller. Ay kafayı sıyıracağım. Arkadaşlar bu kadar güzel olan insanlar hala kaldı mı dünyada ya? Şaştım kaldım. Vallahi bana da gerçekten sevindim arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Toca Boca'nın yapmış olduğu, hatta çok güzel olmuş Toca Boca. Ellerine, emeğine sağlık. Yani arkadaşlarım çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Aşağı atlayayım mı arkadaşlar? Aşağı atlarım bak. Aa. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? Burada oturma yerleri var minicik. Çok tatlı. Arkadaşlar aşırı güzel bir yerdi ve ben çok beğendim. Bu arada ben içeceğimi bitirdim. Sürekli anons yapmaları çok tatlı. Bir çocuk konuşuyor sanırım arkadaşlar ve çok tatlılar. Toca Boca'm ellerine emeğine sağlık, gerçekten ben çok beğendim. Ve bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlarım, sevgili can dostlarım. Hepinize buradan büyük bir selamla görüşürüz diyorum ve merhaba <laughs> diyorum arkadaşlar. Nasıl bir cümleydi o ya? Neyse arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum, çok çok öpüyorum. Bye bye. Benim trenim kaçacak. <laughs>
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude. 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.